Evet arkadaşlar, dört Ocak tarihli denememizin Sosyal Bilimler iki kısmındaki tarih sorularıyla devam ediyoruz. Parşömen kağıdının Bergama şehrinde icat edilmesinde durumlarından hangileri arasında doğrudan bir ilişki kurulabilir? Hemen bakalım. İskenderiye Kütüphanesi'nin yakılması bir bağlantı yoktur arkadaşlar. Roma İmparatorluğu'nun milattan önce yüz yirmi dokuzda Bergama Krallığı'nı ele geçirmesi aynı şekilde Bergama Kütüphanesi'nin ilk çağın en zengin kütüphanelerinden biri olması parşömen kağıdının Bergama'da icat edilmesinde doğrudan etkili olmuştur. Cevabımız yalnız üçün yer aldığı C seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi Orta Asya'da kurulan Türk devletlerinin hükümdarları tarafından kullanılan ünvanlardan biri değildir diyor. Kaan ünvandı, İdikut, Şanyü, Hakan, Tanhü vardı, İlteber vardı, öyle değil mi arkadaşlar? Bunlar ünvandı. Fakat Toygun, Kurultay adını verdiğimiz meclise katılan üyelere verilen isimdi, öyle değil mi arkadaşlar? Meclis üyelerine Toygun adı verilirdi. Cevabımız B seçeneği. Selçuklu Türklerinin Türk İslam mimarisine kazandırdığı anıt mezarlara ne ad verilmiştir arkadaşlar? Bakın, biz demiştik ki tepesi üçgen, bu şekilde yapılan mezarlar demiştik Türkiye Selçuklularının veya Selçukluların İslam mimarisine kazandırdığı eserlere. Çok güzel çizemedim ama biz bunlara kümbet diyorduk arkadaşlar. Bu şekli canlandıracaktık gözümüzün önünde. Cevabımız E seçeneği.
Yukarıdakilerden hangileri Batı'da aydınlanma dönemi düşünürlerinin savundukları görüşler arasında yer alır? Kilisenin etkisinin azaltılması yer alır arkadaşlar. Mutlakiyet yönetimlerinin yıkılması aynı şekilde skolastik, skolastik düşüncenin güçlendirilmesi yer almaz. Aksine skolastik düşüncenin ortadan kaldırılması ifadesi olmalıydı. bir ve ikinin yer aldığı C seçeneği doğru cevabımız. Evet, yine bir bilgi sorusu. Celali isyanlarına adını veren Bozoklu Celal isyanı hangi padişah döneminde çıkmıştı? Yavuz Sultan Selim döneminde çıkmıştı arkadaşlar. Sonrasında ise Anadolu'da benzer nitelikte çıkan bütün isyanlara Celali isyanı adı verilmişti, öyle değil mi? İlk isyanı çıkartanın adı Celal'di ama sonra aynı nitelikte çıkan tüm isyanlara Celali isyanları adı verilmişti. on dokuzuncu yüzyılın ortalarında Osmanlı Devleti, Rusya, Avusturya, İngiltere devletlerinden hangilerinin tehdidine karşı Leh ve Macar mültecileri geri vermemiştir diyor arkadaşlar. Bakın, Leh mültecileri deyince Rusya, Macar mültecileri deyince de bizim aklımıza Avusturya gelecek. Dolayısıyla bir ve ikinin yer aldığı D seçeneği doğru cevabımız. Yine çok kolay bir bilgi sorusu. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda aynı blokta yer aldığı devletlerden biridir? Yani bize diyor ki arkadaşlar, hangisi ittifak devletlerinden birisidir? Bulgaristan diyoruz. Cevabımız B seçeneği. Kesin sonuç alınmadığı sürece bir savaşın kaybedilmesi, savaşın tümden kaybedilmesine neden olmaz diyor. Demek ki biz genel bir savaş arayacağız ve bunun içerisinde de bir kısım arayacağız arkadaşlar. Bu cümleden hareketle seçeneklerde. Aşağıdakilerden hangisi bu yargıyı doğrular niteliktedir? Kütahya Eskişehir Savaşları'nda Türk orduları geri çekilmişti. Fakat bu Kurtuluş Savaşı'nın kaybedildiği anlamına gelmiyordu. Genel bir yargıya ulaştırmıyordu bize, öyle değil mi? Cevabımız Edirne seçeneği. Atatürk dönemi dış politikası ile ilgili yukarıdaki tablonun doğru olabilmesi için hangi alandaki bilgilerin yer değiştirmesi gerekir? Bakalım.
bin dokuz yüz yirmi üç ve bin dokuz yüz otuz ile bin dokuz yüz otuz otuz sekiz yılları arasındaki dış politikadaki önemli gelişmeleri vermiş. Muhtemelen bunlardan birisi yanlış tarih, e, gruplamasında yer alıyor arkadaşlar. Bakalım nüfus mübadelesi, evet yirmi üç otuz, Balkan Antantı. Balkan Antantı'nın tarihi kaçtı? bin dokuz yüz otuz dört. O zaman Balkan Antantı'nın bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz otuz sekiz tarih aralığında bize verilmesi gerekiyordu. O zaman cevaba ulaştık. B seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi İkinci Dünya Savaşı sırasında Türkiye'de yaşanan gelişmeler arasında gösterilemez? Teşvik-i Sanayi Kanunu'nun kabul edilmesi. bin dokuz yüz yirmi yedi Cumhuriyet döneminde ekonomi alanında yapılan inkılaplardan birisi. Birinci Dünya Savaşı ile bir bağlantısı var mı arkadaşlar? Hayır. Cevabımız A seçeneği. Ama diğerlerini de önlem amaçlı yine de ülkemizde, e, yapılan gelişmeler olarak bilmemizde fayda vardı. Topsa, toprak mahsulleri vergisinin çıkarılması, ekmek karnesi uygulamasının getirilmesi, varlık vergisi kanununun kabul edilmesi, Milli Koruma Kanunu'nun çıkarılması İkinci Dünya Savaşı öncesinde Türkiye'de alınan önlemler arasında yer almıştı. Cevabımız A seçeneği. Başka bir denemede görüşmek üzere, hoşça kalın.